Medine sıcak bir gündü. Hava ağır, zaman yavaş ilerliyordu. Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın kalbi ise tarifsiz bir ağırlık altındaydı. Zira Allah Resulü'nün göz bebeği, henüz süt emen yavrusu İbrahim vefat etmişti. Allah'ın elçisi, bir baba olarak en zor sınavlardan birini yaşıyordu. Hazreti Peygamber, ciğerparesi İbrahim'i elleriyle toprağa veriyordu. Göz yaşarır, kalp mahzun olur. Ama biz, Rabbimizin razı olacağı sözden başkasını söylemeyiz. Bu sözler bir peygamberin, bir babanın en acılı anındaki teslimiyetinin timsaliydi. O sırada gökyüzü de farklı bir hale bürünmüştü. Güneş yavaşça kararırken bir tutulma başlamıştı. Sahabe şaşkındı. Kimileri bu olay boşuna değildir diyordu. Resulullah'ın oğlu vefat etti. Güneş de onun için tutuldu diye fısıldayanlar çoğalıyordu. Belki de bu Allah'ın Resulüne verdiği bir teselliydi diye düşünüyorlardı. Ama işte tam burada hakikat parladı. Peygamber Efendimiz insanların kalbine yerleşmeye başlayan bu yanlış düşünceyi işitince hemen doğrulmakta gecikmedi. Hüzünlüydü ama sözlerinde şaşmaz bir teslimiyet vardı. Güneş ve ay Allah'ın ayetlerindendir. Ne bir kimsenin ölümü ne de doğumu için tutulurlar. Siz böyle bir şey gördüğünüzde Allah'ı zikredin, namaza yönelin ve dua edin. O gün Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Medine Mescidinde güneş tutulması için namaz kıldırdı. Ardından insanlara ilahi işaretlerin yanlış yorumlanmaması gerektiğini anlattı. O hakikatin peygamberiydi. Eğer sahte bir peygamber olsaydı, bu olayı kendi lehine kullanabilir, İbrahim'in vefatı üzerine güneş bile matem tuttu diyebilirdi. Ama o Allah'ın elçisiydi. Nefsine değil sadece Rabbine boyun eğerdi. Bu kıssa bize neyi öğretir? En acı anlarında bile doğruluktan şaşmayan, tevekkül ve teslimiyetle hareket eden bir peygamberin duruşunu, insanların duygularını yönlendirmek varken, hakikati savunmayı ve her şeyin yalnızca Allah'ın iradesiyle olduğunu, onun ayetlerinin kişilere endekslenemeyeceğini,